Evet, Yiğit Bey'le gülme gülme. <laughs> Gülme, düzgün bir röportaj yapalım.
Ya, biraz salak gülsü.
Ya gülmesene. <laughs>
<laughs>
Yiğit Bey, Ümraniye'nin gündemi ne? <laughs> Hadi. Ümraniye'nin gündemi nedir Yiğit Bey?
Ekonomi.
Ekonomiden neyi kastediyorsunuz?
Ev kiraları.
Ev kiraları. Hı. Trafik. Trafik sorunu. Ne oldu? Niye gülüyor? Yapmıyor mu o zaman röportaj?
Daha.
<laughs> Evet, Ümraniye'nin gündemi ne?
Ekonomi.
Ya ev kiraları desene, ekonomi değil.
Ev kiraları.
Trafik.
Su faturaları.
Trafik. Ne?
Su faturaları, doğalgaz faturaları.
Hı.
Sonucunda trafikler, trafikler,
Neyler? Hı. Trafik.
belediyenin sorunları,
Hı. Belediyede sorun mu var ki?
İsmet'in sorunları,
Ha. İsmet Bey çalışıyor ama maşallah ya. Evet. Asgari ücret bugün belirlendi Yiğit Bey. Ne yaptı? Beğendiniz mi asgari ücreti?
Tayyip'e yazıklar olmasın,
Ha. Bu kadar mı yapabildi?
Bakan kuruma yazıklar olmasın, Doğruya da bir tane de kocaya da yazıklar olmasın, Tanju'ya da yazıklar olmasın.
Ha. Tamam. Evet. Bir soru daha soruyorum. Ümraniye'de insanlar seninle röportaj yaparken neyi merak ediyorlar?
Nasıl soracağımı, o özleri nasıl çıkartacağımı, gazeteci olarak.
He. Peki Ümraniye'de kimle röportaj yapmak istiyorsun?
Tanju, Çolak,
Tanju? Ha, eski futbolcu Tanju'yla.
evet, Murat Kurum,
Tamam. Murat Kurum'la da. Evet.
Koca'yla, <laughs> evet,
İsmet Bey'le? Tamam. İsmet Bey'le de yap.
Fahrettin'le, Koca,
Fahrettin? Ha, Fahrettin Koca. Eski Sağlık Bakanı. Hala Sağlık Bakanı değil mi Fahrettin Koca?
Erbaş'la, Erbaş'la, Diyanet,
Tamam. Erbaş? O bıraktı görevi. Emekli oldu ya.
olsun yapalım.
Tamam.
Başka, Soylu'yla,
Tamam. Soylu'yla da yaparsın.
Onlara selam gönderelim.
Tamam. Hepsine ele salla o zaman. Sonlandıralım mı röportajı? Sonlandıralım mı röportajı? Evet. Bozkurt'u da yaptın. Meşhur Bozkurt'u.
Bahçeli'de Muhsin Başkan'a selam olsun.
Biz de yapalım dur şöyle Bozkurt.
Muhsin Başkanı da bir şey diyorum.
Heh.
Muhsin Başkanı Bak.
Ruhu şad olsun.
Evet. Şahit olsun. Başları da yakında ölecekmiş.
Hı.
Onları da şimdiden şahit olsun. Ekrem Başkanı hapishanede başkanlar.
Hı.
Özgür Özel inşallah hapishaneye düşer abi.
Onları söyleme şimdi, siyaset yapma burada.
Senin kocan da hapishaneye düşer. Karın. Abi.
Onlara